Çizgi çekmekten para kazanılmıyor yatırımcılar demişler. Doğru söylüyor. Yani borsada çizgi çekerek, destek direnç çizerek, grafik kovalayarak zengin olan ben hiç görmedim. Ne kadar böyle grafiklerde boğulan, sürekli trade eden, sürekli işlem kovalayan arkadaş varsa bakın kendinizden de bilirsiniz, çevrenizden de bilirsiniz. O kullanıcılar hiçbir türlü para kazanamazlar. Kimler para kazanıyor biliyor musun? Doğru projeyi bulup alıp oturup üzerinde bir yıl yatanlar. Bir yıl üzerinde yatan kazanıyor abi. Yani doğru projeyi bulup gerçekten büyük bir yatırım yapıp, yani büyük paradan bahsetmiyorum bu arada. Yani örnek veriyorum, işte bu yapay zeka ile alakalı yeni bir proje çıktı mesela. Gerçekten güzel ürünleri olan, bakıyorsun web sitesine, adamların elle tutulur bir ürünü var. Kolaylık sağlıyor. Tokenları var. Yeni çıkmış mesela. Bir tane AI projesine yatırım yaptın. Al attın bir 1000 dolarlık, örnek veriyorum. Abi bekledin sabırla, 30x yaptı. 30 bin dolar para kazandın. İşte para böyle kazanılır. Grafik üzerinde tabii ki grafik çok önemli. Teknik analiz tabii ki çok önemli ama teknik analiz size para kazandıran şey değil. Para kazanmanın %10'u %15'i teknik analiz. %15-20'si temel analiz. Geri kalan kısmı risk yönetimi ve psikoloji zaten. Coin'i hard pumplatmış CZ. Ya bu IQ, evet IQ BUSD çünkü arkadaşlar. BUSD paritesi olunca bir coin o kadar kötü ki ben fitillerle dolu grafiği ya. Ya bunu işte böyle bir nereye gelse buraya da gelmez herhalde ya. Ya şöyle bir güzel hatırı sayılır bir destek de aslında şu bölgeye fena durmuyor arkadaşlar. Bak şu bölgeye bir alarm atayım ben. Sonuçta BUSD, MUSD şey yapılabiliyor. Geçmiş tarihlerdeki önem şeyine bakıyorum da. Okey ya, şu seviye iyi bence. Şuraya bir alarm atıyorum ben. IQ'ya. Gelirse böyle ufak bir stoplu almak isterim. Şu bölge güzel IQ'de. Scott okudum. Yazın çekimler başlayacak Los Angeles'ta. Ya ne Los Angeles'ı? Gidemiyoruz ki, vize yok kurban olduğum. Gidemiyoruz yani.
Tamam, NFT projelerinin falan filan şeyi. Çok güzelmiş. Keşke gidebilen bir insan olsam ama gidemiyorum maalesef. Vize iki kere red yedim Amerika'dan. O yüzden şey yapamıyoruz. Bak Edu geliyor 1.13'lere. 1.13 seviyesi güzel. 1.13 seviyesinden şuraya gelirse bir ekleme yapabilirim. Tenet. Bakalım. MXC, Coin falan filan. Most secure blockchain. Unlock liquidity, maximize returns. Stablecoin Dex. Advisors. Beta Q2 2023 demişler. Yani çok şey bilemedim. Hype var bu projeye, ilgi alaka var ama şeyine bakalım, chartına bakalım Tenet'in. Bu arada siz de böyle gem gördüğünüz projeleri yani şey yapabilirsiniz. Burada bakarım ben. Tenet yeni çıkmış galiba ya. O yüzden bu kadar hype'lı. Hedera Hashgraph iyi bir proje. Katılıyorum. Size var. Celestia yorumla iki gözüm iç içe 100 defa yazın. Canım benim hemen. Celestia. Oğlum bu ne, mavi tik bile almamış adamlar ya. Abi o game gibi bir şey bu. Partners'a bak, her şey var. Sallıyor olabilirler mi acaba? Bu değil mi? Celestia.
Bulamadım. <laughs> Partnerlerde bir Ninja Squad eksik. Yeni çıkan Pulse Chain'e bakabilirsin. Pulse Chain. Bunu da duydum. Bakalım. PLS. Ya işte bu böyle adı sanı henüz duyulmamış kovalayan projeler fena olmuyor. OKEx'te mi varmış? Twitter'ına bakalım, sitesine bakalım. 24 saatlik 1 milyon dolarlık hacim şey. Oğlum bu ne? O game vardı ya, o game aynısı. Ya bunlar çok yalan dolan şeyler ya. Yani şeyden de analiz ediyorum. Takip, hangi hesapların takip ettiğine bakarak da bir varsayıma çıkabiliyorum mesela. Tek hakkım olsa yapay zekada FET'e yatırım yapardım. FET'te zaten benim yapay zeka yatırımım şu an. FET başarılı. Oyun tokenları kötü abi. Play to earn falan yani olacak gibi değil. Tamam. Goals neymiş? Yani FET Spot var zaten, ben FET Spot olarak tutuyorum arkadaşlar. Burada bak yapay zeka tool'ları var. Çok böyle şey yapan tutan yapay zeka projeleri lazım. FET maliyetim 330 arkadaşlar. FET'i 330'dan aldım. Tutuyorum. Tutmaya da devam. Şöyle bir 150 falan yaparsa kar alacağım ama. Azaltacağım elimdeki şeyi. Neler var mesela burada kategoriler olarak? Finance tool'lara bakalım. Bakın bu Futurepedia yapay zeka şeyleri inceleyebiliyorsunuz. Yapay zeka sitelerini inceleyebiliyorsunuz. Tüm kategoriler, CEO, sosyal medya sitesi. Bakın yapay zekanın yaptığı şeyleri burada görebilirsiniz. Audio edit, müzik, text to speech, personalized video, video generator, finance. Tamam. Finance tool'lara bakalım. Bizi ilgilendiren o. Adaşlıktan bir artımız olur mu? Orayı. Sadece adını duymadığım projelere bakıyorum arkadaşlar.
Yani dediğim gibi önümüzde güzel, bereketli bir dönem olacağını düşünüyorum ben. Tabii bu bir yıl içerisinde, yani bugün yarın olacak diye bir şey yok. Bir yıl içerisinde bereketli bir döneme gireceğimizi düşünüyorum. O yüzden böyle yeni projeleri ufak ufak temeline bakıp şey yapmak lazım. Bir yerlere not almak lazım. Beğendiğimiz projelere böyle ufak ufak 100 dolar, 200 dolar herkes kendi çapına göre atıp unutursak böyle akılda kalmayacak rakamlar olur da güçlü bir boğa gelirse şey yaparız. Seni kripto bakar mısın? Seni kripto hemen bakalım. Şey mi, Balkanların en hızlı ve en çok haber üretebilen insan şeyi mi? Şu Oray'a bakacağız. Evet. Seni kripto arkadaşlar takip edin. Kendisi çok fena haber çıkıyor. Her gün deli gibi haber çıkıyor. Deli gibi, deli gibi, deli gibi. Müthiş bir habercilik. Haberci olarak gelmiş bu dünyaya. O yüzden Ninja News'i takip edin. Seninin emeklerini boşa çıkarmayalım. <clears throat> Haberciliğin parlayan yıldızı. <clears throat> FET artık zengin yapmaz. İşte ben de ondan bahsediyorum. FET'in market değeri büyük. Param orada olduğu sürece hani ben çok yüksek volatilite beklemem. Biraz daha riski de ödülü de düşüktür. Ama işte tutuyorum yani. Şu an içime sinen o. Daha yeni böyle bir proje çıkmadı henüz. Şimdi Oraichain sitesine bakalım. Twitter'ına bakalım. Markets'e bakalım. AI Driven Innovation. CS Coin, Tron, ne kadar dandik coin varsa da partnerler. Partner Vidas. Lan biz olalım partner hemen. <laughs> Ninja Squad NST. Hemen. <clears throat> Profil fotoğrafını AI koymuş oğlum adamlar. <laughs> Yapay zekayız. Kemal kardeş 50 bin para var, süper baldıracak coin lazım. Cevap ver artık. Valla öyle bir şey diyemem ben sana şimdi. Yapacaksın kendine portföy oluşturacaksın, riskini ayarlayacaksın. Atarsan tek bir yere parayı sakat. Edu beğeniyorum, Render beğeniyorum, FET beğeniyorum arkadaşlar. LDO beğeniyorum ama birazcık fiyatı yükseldi.
Bak Ripple sabah paylaştım. Tobo vardı Ripple'da. Bakın Tobo'yu kırmış yukarı. Büyük ihtimal 550 seviyesine kadar Ripple'da bir yükseliş göreceğiz. Bir haber gelirse bu seviyenin üzerine çıkarsa da bu seviye oldukça önemli. Buranın üzerine çıkarsak 0.9'lara kadar böyle bir kendimizi kaybetme durumumuz olabilir Ripple'da. Ripple önemli. <clears throat> Orion'un web sitesini çok beğendim. Ama ne işe yarıyor henüz şey yapamadık. Ekosistem. Our Products, AI Marketplace, DEX. O her şeyi yapıyorlar. Her şeyi yapıyorlar. <clears throat> Dark mode var mı? Yok. Wallet'ları var. Oridex. <clears throat> Evet, her şeyi yapandan hiçbir şey, aynen öyle. Her şeyi yapandan hiçbir şey olmaz. <clears throat> Grafik yalan söylemez. Grafiğe bakalım. Biraz da. Ether'ler LDO'dan Rocket Pool'a akıyor. Evet, Rocket Pool da çok güzel bir mesela Rocket Pool'da liquid staking için iyi. Şeyin Orion'un grafiği çok iyi bu arada. <clears throat> Şöyle bakayım şu kısmı tabii. Evet bak şu yeşil kutu Oray için, Oray'ı takip eden, araştıran arkadaşım. Yani proje fena değil. Şeyine bakalım, market hacmine falan bakalım. Milyon dolarlık trade çevirmiş. 20 milyon dolar market cap'i var. Mesela böyle bir projeye dediğim gibi işte 3000 dolar sermaye mi var? Atarsın 150 dolarını, 100 dolarını atarsın. <clears throat> Öyle bir seçeneğin olabilir. Şey olarak da fiyat olarak da bu yeşil kutu 2.35 güzel gelmez deme. Spot yatırımda birazcık şey olmak lazım. <clears throat> Birazcık çingene olmak lazım açıkçası. Yani böyle geberince, çok salınca düşünmek, değerlendirmek lazım açıkçası. Ben öyle düşünüyorum. Abi söz Ninja alacağım, 50K zarardayım. Yapay zeka diye Vidit aldım. Lütfen <laughs> bakar mısın sabahtan beri? Ama Vidit ya olacak gibi değil. Yani bir şey de ifade etmiyor ki grafiği.
Yani şu an ürün düşüş trendinde. Ürünün henüz bir yükselen bir şey yok. Kim şuradan şöyle daha belki de büyük bir yani şu bölge 255'lere kadar geri çekilme olabilir. Bu bölge güçlü. Bu seviyeden destek bulacağını ben düşünüyorum. Ama proje nedir, ne işe yarar falan çok bilemiyorum.